Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Eliz? Bugün Eliz'ime çok güzel bir sürprizimiz var. Ne var Eliz sürpriz?
Aba.
Araba değil, bisiklet. Eliz'e bugün bisiklet aldık ve onun kurulumunu beraber yapacağız.
Ben
Tamam, beraber yapacağız. Anlaştık mı?
Evet.
attım.
Tamam, beraber yapacağız.
Ben
Sonra ben seni bisikletinde gezdireceğim. Oldu mu?
oyun.
Tamam, başlayalım mı? Hadi o zaman başlayalım.
Başlıyor.
Kutumuzu açalım.
Bakın. Ben odasıyım.
Oo Eliz, kocaman bir bisiklet.
Ben şimdi biraz baba gidecek.
Evet. Oo Eliz, burada ne yazıyor?
Adı keme yazıyor.
Evet.
Ben gidecek şimdi gidecek.
Aa bak, sepeti de var.
Ay.
İçine bebeklerini koyarsın. Tamam mı? Bebeklerinle beraber gezersin.
Bebek kurdum. Bebek kurdum.
Evet anneciğim, bebeklerini koyacaksın onun içine.
Ben bebek kurdum.
Çok güzel.
Baba gidecek.
Evet.
Ne renk anneciğim bisiklet?
Ya.
Red mi? Aa.
Evet, red. Hadi o zaman başlayalım.
Eliz süsleri bile var poşetin içinde.
Evet, Eliz, süsleri var. Sana göstermek istiyorum süslerini. Aa.
Ben
Bunları takacağız, böyle olacak. Yaşasın.
<laughs> Eliz çok mutlu oldu.
bebek kurdum. Olsun kızım. Ben adı oya ettik.
Pırpır ederken canlandı.
Canlandı.
Evim bak boş kaldı.
Eliz bana bakar mısın? Bir de daha dün annemizi söyler misin? Çiçekli bahçemizin yollarında koşarken.
Rında koşarken şimdi okulu olduk. Sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz.
<laughs> Heyecanlı mısın Eliz? Nasıl heyecanlısın? Bir göster bana.
Kudumu.
Kocaman. Sen mutlu ol diye aldım bisikleti, biliyor musun Eliz?
Ya. Bu kadar.
Onları kollarına takacağız bisikletin, biliyor musun?
Ay koy.
Evet.
Hangi bebeğini bindireceksin bisikletine?
Bu kadar odası ben bir
Ece Su'yla mı bineceksin?
Abay oldu.
Eliz babam bu işlerden anlıyor galiba.
Ay, evet. Ya, baba, ya.
Evet. Teşekkür ederim babacığım de.
Ay.
Haydi.
Aa, iyi ki anlıyor dedik Eliz. Gitti bisiklet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kimseye yok. Açmış, bakmış dolabı. Şekerle sarmış ilacı.
Bir, bir,
Akşama bir sancı girmiş değil mi?
Bir de Johnny Johnny Yes Papa'yı söyle Eliz.
Eating sugar no papa.
No papa. Bana bak, şöyle yap bir. Tell line no papa. Open your mouth. Ha ha.
Ha ha ha.
Eliz. Father finger.
Where are you? Here I am, here I am. How do you do?
Do you do? Sister finger, sister finger. You. Here I am. How do you do?
Bibi,
Finger, baby finger.
mavi, mavi, neredesin? Buradayım, buradayım.
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Bebek baba, bebek baba, neredesin? Buradayım, buradayım, eti buradayım.
Evet, işte buradayım.
Alkış. Benim kızıma. Eliz tam sana göre bu bisiklet ya. Harika, bayıldım ben.
Hayır, bir de
Ben de binebilir miyim? Ne olur.
bina.
Benim hiç kırmızı bisikletim olmadı. Ben de binmek istiyorum.
Ma, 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 ma,
Taşımaz mı beni? İkimiz binebilir miyiz?
bebek, bu bir, sen,
Bu benim de Eliz.
bu bir,
Aa.
sen, mo, be, Kırmızı değil.
Tamam. Ben hangi renge bineyim? Mor. Mor bisiklet. Bana da o zaman mor bisiklet alalım, olur mu? Tamam. Markete bisikletinle mi gideceksin bundan sonra? Ne alacaksın bize marketten?
Bayan adam.
Balon alacaksın.
Başka?
Başka?
Adam. Adam. Hayır. Hepsi
Tamam anneciğim.
Bir tane düz adam.
Süt de mi alacaksın bana? Ay teşekkür ederim anneciğim.
Aa, burayı takamadım Eliz.
Of babacığım ya. Ben çok heyecanlıyım Eliz. Sen? Heyecanlı mısın sen de?
Tamam. Buraya da taktık babacığım.
Senin bisikletin var mıydı Berk'cim?
Vardı. Benim de babam bana böyle bunun gibi bir tane o zamanlar şey vardı.
Böyle miydi?
Şu an hala var mı bilmiyorum ama BMX diye bir marka vardı. BMX'lerden almıştı. O zaman çok sevinmiştim.
Böyle küçük müydü, daha mı büyüktü?
Biraz daha büyüktü bundan. Ama çok güzeldi.
Eliz'inki de çok güzel. Ben çok sevdim.
Çok seviyordum onu. Dışarıda falan biniyordum. 3 tekerlekliydi. O şey 4 tekerlekliydi yine böyle aynen. İki de yanında vardı. Korumalı.
Evet.
Aynı şimdi onu kurarken az önce aklıma o geldi.
Anılarım mı depreşti?
Anılarım depreşti biraz. Evet. Ne yapıyorum? Eliz sana bisiklet yapıyorum. Ben sana bisiklet yaparken sen de bu ara bana şarkı söyler misin? Ceviz Adam Şip Şap Şop. Olur mu? Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Ceviz Adam Şip Şap Şop. Burnu uzun lü lü lü. Saçları kezgar vu vu vu. Kaşları keman gıy gıy gıy. Karnı davul ha ha ha. Ceviz adam gitti va va va. Peki başka ne söyleyelim Eliz?
Şey söyleyelim. Baba finger baba.
Baba.
Finger baba finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Kırmızı parmak, kırmızı parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bebek.
Parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Evet, az kaldı Eliz, bitiyor. Şimdi deneme olarak fren takımını yapmayalım. Normal bir hazır iskeletini bitirelim. Ondan sonra ben seni bindireyim. Tamam mı? Seninle beraber bir sürelim bunu bakalım.
Eliz önünde bak balonlar var anneciğim. Sarı balon, kırmızı balon.
Aa, sarı balon var.
Uçurtma da var sanki.
Sarı balon, kırmızı balon, mavi balon var.
Evet Eliz, uçurtma da var orada.
Tamam, şimdi hazır. Hadi gel bakalım, binelim şimdi. Hazır mısın? Hazırsın değil mi?
Evet.
1, 2, 3. Hadi bakalım. Oturdun mu? Tut oradan. Hı. Bir ayağını da buraya koyacaksın. Heh, şuraya. Evet. Şimdi bas çevir. Hadi. Şuradan tut. Bir elini buradan. Hı.
Hadi gel bakalım bana.
Evet, geliyoruz. Hadi. Kameraya bak.
Evet.
Evet, Eliz bisikletine ilk defa böyle bir bisiklete biniyor.
Evet.
Heyecanlı mısın Eliz?
Adayım.
İlk defa nasıl bir duygu anlatır mısın bize?
Nasıl bir duygu?
İyi.
Güzel değil mi?
Yedi.
Beğendin mi? Sevindin mi?
Beğendim.
Seninle hafta sonları dışarı çıkıp bununla biraz sürebiliriz. Olur mu? Hadi çevir onu bakalım. Bu ayağını bas.
Ağırlığını ver. Ver ağırlığını anneciğim.
Evet. Oy. Dönelim mi şöyle? Evet, geliyoruz. Geliyoruz, yaşasın.
Yaşasın. Harika. Bayıldım.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Biz geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.